Herkese merhabalar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gülşen. Isparta Yalvaç'tan tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Tüm dünyaya diyorum çünkü kanalımız gittikçe sizlerin sayesinde büyük bir aile oluyor, büyüyoruz. Her geçen gün kitlemiz genişliyor. Sizlere çok çok teşekkür ederiz. Yeni yeni abonelerimiz var. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Isparta Yalvaç ilçesinde hava düşük. Daha ilkbahar bakımlarına burada başlanmadı. Hava sıcakları oldukça düşük. Ama sahil kesimlerinde hava sıcaklığı başladı. Bugün ilkbahar bakımını anlatacağız. Tarih bugün 18 Şubat Pazar arkadaşlar. Herkese tekrardan mutlu pazarlar dileyip dersimize geçelim. Eğlenceli bir ders olsun. Önce dersimize geçmeden önce yine sorular var. Onları cevaplandıralım. Instagram üzerinden DM'den gelen sorular var. Instagram hesabımızı da verelim. Bizim alt tire hikayemiz 6732. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. DM'den genelde aynı tarz sorular geliyor. Onları yine şöyle bir derleyip toparladık. Size onların cevaplarını vereceğiz. Sonrasında da eğlenceli bir ilkbahar bakımını sizlere anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Şimdi sorulara bir bakalım. Ben yine not aldım her zamanki gibi. Notlarımızı çıkaralım. Şöyle bir soru vardı. Evet. Yeni arıcılığa başladım demiş arkadaş. Antalya civarında arıcılık yapıyorum. Hava sıcaklığı 20 derece. 3 adet kovanım vardı. 2 adet kovanım şerbeti çekiyor ama 1 adet kovanım hiç şerbeti tüketmemiş. Bunun sebebi ne demiş? Tabii arkadaşlar bunun birçok sebebi var. Şerbet tüketmemesinin. Birinci sebebi mevcut az olabilir. Arı mevcutu azalmıştır. Siz tüketemeyeceğinden fazla şerbet vermişsinizdir. Arı çekememiş olabilir. Veya karnı toktur. Çok fazla vermişsinizdir. Artık petek gözleri iyice dolmuştur. Arının karnı doyduğu için de o petek gözlerine basacak yer kalmamıştır. Stok yani fazla gelmiştir. İyice karnı doymuştur, çekmez. Ayrıca yavru çürüklüğü hastalığı vardır. Varroa vardır. Arı hastadır. Hastaysa da kesinlikle şerbeti çekmez. Ana arısı yoktur. Bunun kontrolünü iyi yapalım. Şimdi yeni yeni başlayan arkadaşlar genellikle ana arıyı göremiyor. Ben de pek göremezdim. Artık görmeye başladım. Ana arıyı göremeyenler günlük sirke görmeye çalışsınlar. Böyle kıl gibi böyle günlük sirkeler varsa ana arı o gün sirke atmıştır. Normalde bir ana arı günde ortalama 2000-2500 civarı ortalama bir yavru atışı var. Günlükleri görmeye çalışın yani.
Eğer günlük göremediyseniz onun ana arısı yoktur. Bir de böyle doğada daha daha güzeli oluyor. Hani o yüzden de şerbeti almıyor. Daha güzel görüyor doğadaki. Verdiğimiz şerbeti yemiyor yani. Sebepleri bunlar. Canım, senin eklemek istediğin var mı benim dediklerime? Bazen unutuyorum.
Doğada nektar akımı daha çok güzel geliyordur. Polen çeşidi çoktur.
Evet.
Nektar güzel geliyorsa ilkbaharda bazen mesela Antalya yöresinde narenciye, portakal mevsimi var.
Hı hı.
Portakal balı hasat ediliyorlar. Yani dışarıda nektar daha yoğun geldiği için de şerbeti çekmeyebilir.
Evet. İşte hastalık varsa hastalığına bakın. Ana arısını kontrol edin dediğimiz gibi. Önce onlara bir bakalım. Sonrasında belirlediğimiz şeye göre onun çaresine bakalım. Bunun bu şekilde cevabı. Başka ne vardı sorulara hızlıca yine bakalım. Bize genelde yeni arıcılar yazıyor. Nasıl yapalım işte bilemiyorlar yani nasıl yapalım. Onlarla ilgili sorular var. Arımı demiş çok erkenden hızlıca geliştirmek istiyorum demiş. Yeni başladım. Nasıl yapabilirim demiş bunu. Aslında arıyı erken gelişmenin birinci koşulu arkadaşlar kışa çok güçlü bir popülasyonla girmek, sağlıklı bir popülasyonla girmek. Varroa mücadelesi yapılmış güçlü bir popülasyonla arıya yiyeceği kadar stok, bal, polen, nektar bırakaraktan, kusura bakmayın dilim sürçüyor, bırakaraktan arıya güçlü bir stok bırakmak. Sonrasında bu sezon geldiğinde de işte arıyı üşütmeden hızlı hızlı bakımlarını yaparaktan ana arının da sağlıklı bir şekilde yumurta atacağı ana arıya zemin hazırlamak. Yani erken gelişmenin birinci koşulu aslında kıştan güçlü bir popülasyonla çıkmak. Yani bunu başarmak. Bunu ilk yıllarda tabii başladığınızda başaramayabilirsiniz arkadaşlar. Ama üzülmeyin, zamanla olur yani. Güçlü çıkmak, güçlü girmek. Varroa mücadelesini çok güzel bir şekilde yapmak. Evet, onun cevabını verelim. Bir de yine şöyle hafta boyunca arı ölümleri, arı kayıpları ile ilgili bize bilgiler geldi. Resimlerini istedik, videolarını istedik arı ölümleri. Bazı arkadaşların tabii ölümleri oldukça şevki kırılabiliyor. Onları açıklamamızı istediler. Baktık, bir avuç arı kalmış. Yani 5-6 çıta arıdan bir avuç arı kalmış ve bu arı öbeklenerek ölmüş. Çerçevenin kenarında böyle kafalarını içine sokaraktan çerçevenin içinde ölmüşler. Bu arıların ölme sebebi çerçevenin içine doğru kafalarını sokaraktan öldüyse arkadaşlar bunlar stok sıkıntısı oluyor.
Petek gözlerin içine doğru.
Petek gözlerinin, evet, kafalarını böyle sokaraktan bunu aslında bilimsel olaraktan da açıklaması şu şekilde.
Evet.
Geçen hafta da aslında söylemiştim. Yeni aboneler olduğu için onlar çünkü aynı soruları da sorabiliyorlar bilmedikleri için. Kafalarını içine sokaraktan bu arılar intihar ediyormuş yani bu tıp dilinde benim okuduğum makalelerde bu şekilde Bu şekilde geçiyor. Böyle kafasını içine sokaraktan nefessiz kalmak suretiyle kendilerini öldürüyorlar. Stok bitiyor. O yüzden. Bir de ayrıca yine ölümlerin büyük bir sebebini böyle baktık. Çuvallar nemliydi, ıslaktı, kovanlar ıslaktı. Ona da baktık, böyle komple ıslaktı. Nemden olmuş yani. Kış ölümlerinin büyük bir sebebi nem, stok yetersizliği, bir de varroa ile doğru düzgün mücadele edilmeme, yani bunlardan kaynaklı.
Nem.
O gelen bütün sorular, bütün çekilen resimlerin sebebi buydu, son gelen sorular.
Özellikle bir şey eklemek istiyorum. Atılan fotoğrafta arılar böyle serilmiş yere. Polen tuzaklı, hava alması iyi ama arılar böyle ıslak ıslak, nemli nemli. Normalde açlıktan ölen arılar kuru kuru olur. Bu arılar böyle ıslak ıslak böyle. Ya bunun en büyük nedeni de nem. Nem arıyı öldürüyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Evet. Şimdi başka sorumuz yok sanırım. Şeye geçelim bu sene. İlkbahar bakımına geçelim arkadaşlar. Biraz yavaş yavaş tane tane konuşaraktan herkesin anlayacağı bir dilde konuşalım. Ben de bazı kanalları izliyorum ama çok akademik anlatıyorlar. Anlaması zor oluyor. Yani ben lisans mezunu olduğum halde anlayamayabiliyorum akademik anlatımları. O yüzden bu videoların her kesimi izlemesi için biraz daha böyle basit bir dile indirgeyerekten, yani bir ilkokul mezununun bile anlayabileceği ya da hiç okulu okumamış, okulunu tamamlayamamış, yarıda kalmış bir Anadolu insanının bile anlayabileceği bir dilde tane tane yapmaya çalışalım. Çünkü her kesimden bizi izleyenler var. O yüzden böyle devam edelim. Şimdi ilkbahar bakımına başlayalım. Şimdi ilkbahar bakımı deyince arkadaşlar Nisan-Mayıs ayı gibi oluyor aslında da şimdi artık aylar da değişti. Mart Mart gibi yaşanmıyor, Şubat Şubat gibi yaşanmıyor, Ocak Ocak gibi yaşanmıyor. Neden? Çünkü küresel ısınma var. Küresel ısınmanın etkileriyle artık kışlar kış gibi yaşanmıyor. Değişti. Şimdi ilkbaharın geldiğini nasıl anlarız çevremize baktığımızda? Örneğin erik ağaçları açmıştır. Badem ağaçları açmıştır. Polen normalde de gelir de. Yani bunlara dikkat edelim. Yöremizde eğer badem ağaçları açmış mı? Erik ağaçları çiçeklenmiş mi? Havada böyle 15 dereceyi artık geçtiğinde, 15-20 dereceyi geçtiğinde ilkbahar bakımına başlayabiliriz. Bunlar genelde sahil kesimlerinde şu ara ilkbahar bakımlarına artık başlandı. Şimdi ilkbaharda ilk başta kovanı bir açtığımızda şöyle bakacağız. Kovana, her kovana, bu çok önemli, bir kafa kağıdı diyorum ben buna. Nasıl bizim bir kimliğimiz var. Her kovana bir kimlik verelim arkadaşlar. Her kovanın bir kartı olsun. Her kovanı numaralandıralım. Şimdi 2-3 kovan olan bunu bilir zaten. Hangi kovanın ana arısı ne zaman çıktı, Hangi kovanda kaç petek var, kaç çıta var, ne zaman çıta verildi. Az çok 2-3 kovan olanlar bilir de. Eğer kovanlarımızı çoğalttığımızda artık bununla baş edemeyiz. Şimdi bir numara verelim ya da bir defter tutalım her kovana numara vererekten. Bu kovan kaç çıtayla girdi kışa? Sonrasında bakarken kaç çıta aldık biz buna? Bu kovan hangi yılın ana arısı? Onları hep bilelim. Çünkü bu kovan gelişimi açısından çok önemli. Biz buna ne zaman, yani ilkbahar gelişiminde de son çıtayı ne zaman verdik? Yani buna dikkat edelim. Son çıtayı, yani sonrasında diğer geldiğimizde 3 gün sonra tekrar çıta istedi mi? Onu hangi tarihte verdik? Onu da atalım. Böylelikle bütün kovanların gelişimini yani notlarımıza bakaraktan anlayabiliriz. Çünkü bunları aklımızda tutmak çok zor. Bunu yapalım yani. 2-3 kovan olan arkadaşlar dediğim gibi bilir de 200, 300, 400 kovanla çalışanlar var. Onların onu bilmesi mümkün değil yani. Şimdi kovanı açtığımızda öncelikle rutubetten nemlenen şeyler varsa çuvallar olsun, kovan olsun, bunları değiştirelim. Ama ne zaman değiştirelim? Şöyle günün ortalarında değiştirelim arkadaşlar. Hava sıcaklığı iyice artık dik dik ışınlarla gelsin. Saat böyle 12 ile 3 arası gibi yüksek hava sıcaklığına eriştiğinde o zaman değiştirelim. Çünkü bu mevsim gerçekten çok tehlikeli yani. Yavruları üşütebiliriz. Eğer nem varsa, eğer zaruri bir şeyse, nemliyse hemen hızlıca daha önce hazırladığımız kovanı, temizlediğimiz, dezenfekte ettiğimiz kovanı hemen yanına koyaraktan fazla çıtaları alıp diğer çıtaları hızlıca yerleştirelim. Çünkü mum kalıntıları oluyor. O da mum güvelerine yol açabiliyor. Kirli kirli petekler oluyor. Hastalıklara yol açıyor. Temizleri alıp temiz kovanımızı hızlıca koyalım. Yavrular üşütmeden bunu hemen kapatalım. Sonrasında beslemesini de ilk beslemeler 2'ye 1 başlayalım arkadaşlar. 2 şeker 1 şurup. İlk beslemeler. 2 şeker 1 şurup. Sen ne diyorsun canım?
Şimdi nektar akımına göre bakalım. Yani dışarıdan nektar güzel geliyorsa birebir besleyerek de yapabiliriz. Ama stok sıkıntısı varsa peteklere bakıyoruz. Eğer nektar da tam fazla gelmiyorsa dışarıdan biraz yoğun besleyebiliriz. Niçin? Ana arıya arılara biraz stok takviyesi yapılabilir. Nektar geliş durumuna göre o şekilde yapalım.
Evet, sonradan değil mi?
Ben eklemek istediğim bir şey var. Mesela kıştan çıkarken kovanları değiştirmek için söylemiştin.
Evet.
Kıştan çıktık. Bazı kovanlar yerde temas ediyor. Küflenme, mantar hastalıkları olabilir. O yüzden kovanlara bakalım ki eğer böyle kovan diplerinde, içinde bir mantar gibi, böyle küf gibi şeyler varsa o kovanları temiz kovanlarla değiştirelim.
Hı hı.
Yani sıcak olduğu günlerde hemen çıtalara aktaralım.
Evet.
Beslemeyi de dediğimiz gibi Nektar geliş durumuna göre. Nektar güzel geliyorsa birebir ana arıya teşvik ettirerek yavru atmasına o şekilde verebiliriz. Ama nektar gelmiyor, dışarısı da güzel müsait, fazla nektar akımı yoksa da stok sıkıntısı varsa da 2'ye 1 yapılabilir az olarak.
Evet, beslemeyi de yine yağma olmaması için akşam üzeri saatlerde verelim. Şöyle ikindinden sonra. Buzdolabı poşetlerine koyaraktan verebiliriz. Ayrıca akşamdan ısıtıp kaynattığımız kekik suyunu verelim.
Kekik suyu.
Kekik suyu verildiğinde arıların bağırsak hastalıklarına çok iyi geldiği söyleniyor.
Biz bunu geçen sene sürekli yaptık arkadaşlar.
Başka?
Kekik suyunu kaynatıyoruz. Bir gün öncesi soğuyor. Süzerek bu şerbetin içine katıyoruz. İlk beslemelerde genellikle mesela kıştan yavru arılar çıkıyor. Yemliklerde boğulma riski çok oluyor. İlk başlarda buzdolabı poşetinden verseniz daha iyi olur. Arının böyle mevcut durumuna göre, çekebileceği, alabileceği şekline göre o şekilde şerbeti ayarlayalım. Buzdolabı poşetine vermek ilk başlarda daha iyi oluyor. Bizim kendi tecrübelerimize göre yani anlatıyoruz.
Evet, biz böyle yapıyoruz. Biz size kendi tecrübelerimizi anlatıyoruz tabii ki. Yapmak veya yapmamak sizin elinizde yani. Başka ne anlatılabilir ilkbahar için? Tabii ki yavru atmaya başladıkları için çok güçlü bir varroa mücadelesinde başlamamız lazım.
Evet.
Değil mi canım? Bal akımına kadar varroa mücadelesi çok önemli.
Evet. Yani varroa mücadelesini sürekli yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü geçen yıldan örnek verelim. Bal hasatı, çiçek balı olmadı bu bölgelerde. Bal olmadığı yıllarda varroa daha çok oluyor. Niye? O gözlere bal bir girmediği için varroa giriyor. Çok ne kadar da mücadele ettiysek biz varroayı bir türlü böyle belli bir seviyeye getiremedik. Yani çok yoğun bir şekilde varroa oluyor. Bal hasadı olmayan yıllarda varroa çok oluyor. O yüzden ben bugün yaptım, bir ay sonra bir daha yaparım diye düşünmeyin. Sürekli takip edin yani değişik bitkisel ilaçlar kullanarak ara ara sürekli aynı ilacı da kullanmayın. Çünkü bağışıklık kazanıyor.
Baş. Evet.
Varroa mücadelesi önemli arkadaşlar. Kovanın ilerlemesi için, sağlığı için, yavrular için varroa mücadelesi kesinlikle olması gerekiyor.
Varroa mücadelesinde de doğaldan olmaya gayret edelim her zaman için. Yaktığımız körüklere geçen videomuzda da söylediğimiz gibi işte limon, portakal kabuğu, mandalina kabuğu, kışın bunları kuruttuğumuz kabukları biz şeyde yakıyoruz yani körüklerde. Bunun çok faydası olduğu söyleniyor. Ayrıca defne yaprağı falan bulabilirseniz onları da katın körüklere. Sıkın üstlerine şöyle. Faydası olduğu söyleniyor. Biz genelde şerit kullanıyoruz. Bitkisel şeylere batırılmış işte nane, kekik, biberiye yağı gibi bitkisellere batırılaraktan emdirilmiş böyle mukavvalara emdirilmiş Şeritler var. Onlardan kullanıyoruz. Yani daima doğaldan yanayız. Bunu bize çok soruyorsunuz ne kullanıyorsunuz diye. O yüzden şimdi açıklama gereği duyduk. Ayrıca işte Sağlık Bakanlığı'ndan onaylı, ruhsatlı varroa ilaçlarını kullanabilirsiniz. Tabii ki oradaki yetkiliye soraraktan. Hani bizim ilaç ismi verme gibi bir şeyimiz yok. Oradaki yetkiliye soraraktan. Onlar da kullanımı söylüyorlar. Tabii sorun bunlar balda kalıntı bırakıyor mu diye. Yani bu çok önemli. Kanserojen içeren ürünler de olabilir. Hani bakıp araştırılaraktan alınmalı yani. Bunlara dikkat edelim. Başka onun dışında söyleyeceğim var mı canım senin eklemek istediğin?
Bahar ayında arılar arkadaşlar nektarın olduğu yerlerde, güzel yerlerde arı gelişimi güzel oluyor.
Başka?
Normal böyle hava şartları bir gün güneşli 3-4 gün, ertesi gün yağmur yağışı var. Biraz soğuk oldu. Arının ilerleme durumuna göre çıta verelim. Yani çıta vermekte acele etmeyelim arkadaşlar. Çünkü Mart ayı var önümüzde. Ben iç bölgeler için konuşuyorum. Mart ayı var. Hava sıcaklığı tekrar eksilere düşebilir. Arı salkıma girebilir. O yüzden fazla çıta vermeyelim. Yani arı çıta istedikçe kendi istesin, o şekilde çıta verelim. Bazı arkadaşlar işte bir tane iki tane fazla koyuyorlar. Böyle hatalar yapmayalım. Çünkü arıyı dağıtırsak mesela iyi havalarda teşvik beslemesi yaptık. Ana kraliçeye yavru atımına başladı. Ama dediğim gibi hava eksiye düştü ya da sıfırına yaklaştı. O durumlarda salkıma gireceği için o atılan yavruları üşütebiliriz. Acele etmeyelim. İnşallah bizim de arılarımız az kaldı. Getirip böyle uygulamalı olarak hem arıları beraber bakarak sizlere daha iyi böyle anlatım yapacağız inşallah.
Evet. Yani soğuk bölgeler için daha beslemeye geçilmedi. Besleme derken sıvı beslemesine geçilmedi. Buralar çünkü hala daha soğuk gidiyor. Doğu Anadolu olsun, Karadeniz'in bazı bölgelerinde daha çok kar var.
Evet.
Ben de takip ediyorum. Oralarda sadece işte soğuk yerler için söylüyorum. Ne kullanılıyorsa fondondur, kektir. Hızlıca arıyı üşütmeden hemen koyup kapatmak lazım. Yani başka bir şeye gerek yok. Ya da varroa mücadelesi de verilebilir.
Evet. Havalar iyi ise 13, 14, 15 derecesi şöyle bir bakın kovanlara. Stok durumları bir kontrol edin. Fazla arıyı üşütmeden. Keki eksik etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi Mart ayı geliyor. Hava sıcaklığı düşebilir. Arı çıkmadığı zaman kekle oyalanabiliyor. Fondan şekeriyle kekle oyalamak için. Bunları eksik etmeyin. Bunları takviye edin. Tekrar bu iç bölgeler için tabii bu söylediklerimiz. Bunlara dikkat edelim.
Evet. Başka söyleyeceğimiz yok şimdilik. Videomuz burada sona eriyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizler bizi izliyorsunuz, bizleri sevdiniz diye video çekmeye devam ediyoruz. Kanalımızı eşe, dosta, nazınız geçene tavsiye edin. Sizlerle birlikte büyüyelim. Kocaman bir aile olalım inşallah.
Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Isparta Yalvaç'tan kucak dolusu selamlar, sevgiler herkese. Tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye. Hoşça kalın, mutlu pazarlar.
Hoşça kalın.